Heh. Gençler özür diliyoruz. Şöyle bir şey oldu. Ben bütün fotoğraflarımı sildim. Öncelikle arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün karışık bir şey yapacaktık. Evet, karışık bir şey yapacaktık. Hem oyun oynayacaktık hem de şarkılar söyleyecektik. Devam ediyoruz. Telefonu açtım. 12 Kasım Pazar 10 kaçtı? 16.51 5'e giriyor. Şimdi ne yapıyoruz? Önce biz Zula oynayalım. Daha mantıklı bence. Zula oynayalım. Ha bu arada eski hesabım vardı. Eski hesabımda Ege 40 42 Ege. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Bu videodan sonra bir paylaşım yapıyorum zaten. Ondan sonra işte böyle olacak. İnşallah telefon bana gıcıklık yapmaz ya. Ben de bir sürü video atmaya çalışacağım zaten, merak etmeyin. Yani artık sık sık video gelmeye çalışacak. O yüzden merak etmeyin. Önce bir Zula'mı bir oynayalım. Ondan sonra şarkı söyleriz. Ondan sonra da bir oyun daha oynarız. Sonra bir şarkı daha söyleriz, bitiririz. Ve şimdi giriş yapılıyor galiba. Diğer oyunda bulunuyor. Ha bu arada acil şunu söylemek lazımdı. Maç başında bunu söyleyeyim. Şimdi şöyle şu anda diğer oyuna bağlanıyor. Şimdi Zula Türk yapımı bir oyun kardeşim. Evet. Zula Türk yapımı bir oyun. Siz de indirebilirsiniz telefonlarınızda, bilgisayarınızda falan. Hemen başlıyor. Haydi bakalım. Şöyle gireyim. Ne oldu? He. Bir şey yok, tamam. Girdim içeri. Yes baby. Buradan şimdi Zula Türk yapımı bir oyun. Bilgisayarınızı, tabletinize indirebilirsiniz. Şöyle sıksam. Şöyle. Ya bu neresi biliyor şu? He, böyle biliyoruz değil mi? Oyunu. Oy oy oy. Ölüyorum. Dur bir dakika. Neredeler?
Abi nereye sıkıyorsunuz ya? Bir dakika gri. Hay hay hay. Aklına sıkıyor birisi. No no no. Bir şırgıma sıktı. Onun acil. Abi nerede? Ha burada. Ölmemiş. Yani abi nerede? Ya önümü Allah Allah. Bu nedir ya? Bu ne yapacağım? Yok takıldı. Heh. Şöyle ilerle. Dön Allah. Ha öldürdüm birisini. Yes. Yes I do. Şimdi. Şöyle biraz çıkar kafanı. Lan ölmedi. Ya çabuk. Güzel aldım intikamımı. Başka var mı? Ben şuraya gidiyorum. Güzel. Arkamdan sıkan olmasın ve telefonunu gıcık gıcık mısın ne olur. Aferin 10 kişi kaldı şu anda. Bunlar 6 kişi kaldı. Yani 10 kişi aldık yani. Geliyorum. Geldim. Vallahi hayır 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 hayır. Çok güzel. Öldürdüm onu. Başka nerede var? İçeride var mı? Yok, ha bu bizim geldiğimiz yer zaten. Şöyle ilerle. Oo sık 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 sık. Çok güzel. Bu nereye geçiyor? Hayır hayır hayır. Ha ölür ölür. Sana sıktım. Hayır nerede? Burada sık. Uy ölmedim. Allah var ya. İçeri gir içeri. Dur aşağı hop. Nerede var? Nerede var ya? Şurada var. Adamlar ölmüyor. Nereye gitti o? Adam ölmüyor. Bir git. Ana ana. Oraya değil ya şuraya. Allah Allah. Bu nedir ya? Burada oyun bitene kadar yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yani Ne oldu? 20-13. Yes, kazandık. 20-13 kazandık. Ben en az 6 kişi öldürmüşüm. Tamam. Zula tamam. Zula tamam. Şimdi bir şarkı söyleyelim. Sonra bir oyun daha oynayalım. Ya da bir dakika. Önce oyun oynayalım. Sonra şarkı söyleyelim. Sonra sonuç çıkınca ne şarkı söyleriz. Sonra bitiririz. Şimdi hangi oyun oynayalım? Şarkı olmaz. Akinator. Akinator. Eskilerden bilirsiniz. Akinator diye bir oyun vardı. Hep onu oynuyorduk. Hep onu oynuyorduk. Şimdi neyi soralım? Bir nesne, bir insan. Babamı soralım. Karakterin Türk müdür? Evet, Türk. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Hayır. Karakterin senin bir akraban mı? Hayır. Karakterin okulda mı çalışıyor? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Karakterin senin ailen içinde biri mi? Evet. Karakterin yaşı 50'den büyük mü? Evet. Karakterin karakterin baş örtüsü kullanıyor mu? Hayır. Karakterin hiç annen aşık olmuş muydu? Evet. Karakterin torunları var mı? Hayır. Karakterin 50 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin şu an 50 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin Suudi Arabistan'da mı yaşamakta? Hayır. Karakterin emekli mi? Hayır. Karakterin hiç emekli oldu mu? Hayır. Karakterin annesi öldü mü? Hayır. Karakterin favori rengi pembe mi? Değil ya. Karakterini seviyor musun? Evet. Karakterinin 5 senede fazla biri çıkıyor mu? Hayır. Karakterin sözünüz aynı mı? Evet. Karakterin bir markaya spor oyuncu yapıyor mu? Hayır. Bakalım soruyoruz. Baban. Çünkü nereden bildi? Karakterin hiç annene aşık olmuş muydu dedim. Ben de evet dedim ve o yüzden baban dedi. Evet, doğru. Şimdi kimi soralım? E, kimi soralım ya? Kimi soralım? Kimi soralım? Aklıma hiçbir şey gelmiyor ki ya.
Şimdi kimi soralım gençler? Hı? Kendi mi? Tamam. Karakterin bir mi? Evet. Karakterin 30 yaşından üstü mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin Enes Batur'a ilgisi var mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin kız kardeşi mi? Karakterinin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin kaslı bir vücudu mu sahip? Evet. Karakterin kılıç kullanıyor mu? Hayır. Karakterin oyuncusu çekiyor mu? Evet. Karakterin bir PUBG oyuncusu mu? Evet. Karakterin size ile bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin saçını hiç boyattı mı? Hayır. Karakterin bir turnuvaya katıldı mı? Hayır. Karakterin 18 büyük mü? 18, 17. Hayır. Bir karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin okula gitmekte mi? Evet. Karakterin sen mi kontrol etmektesin? Ne bu demek ya? Evet. Karakterin doktor yardımcısı mı? Hayır. Karakterin bir partinin kurmuşu mu yaptı? Hayır. Karakterin 1996 doğumlu mu? Hayır. Karakterin geleceği görebiliyor mu? Evet. Karakterin estetik geçmiş miydi? Hayır be. Manyak. Tabii ki yaralandım. Kendini mi düşünüyorsun diyor. Abo. Evet, kendimi düşünüyorum. Vallahi bildi gençler ya. Bence bu kadar aklına söyle yeter. Şimdi bir şarkı söyleyelim. Tamam, şimdi bir şarkı söyleyelim. Zaten 5 zaten. Sonra videomuzu bitiririz. Hemen. Hemen bir şarkı söyleyelim. Ondan sonra burada hangi şarkı söyleyelim? Cam Kırıcı söyleyelim. Cam Kırıcı. Hadi o zaman Cem Karaca söz söylüyoruz. Çok güzel. Cem Karaca'nın hangi şarkı söyleyelim? Yani Türkü Pürüz olur mu? Olur. Hı. Hem atamızın da en sevdiği şarkılardan bir tanesi odur. Sonra bir şarkı daha söyleyelim. Hadi bakalım. <clears throat> Bu şarkıyı ilk defa söylüyorum burada. Yani ilk defa size karşı söylüyorum daha doğrusu. Ben bu şarkıyı söyledim ama bir daha size karşı söylüyorum. Bu da ilk defa olacak tabi. Bakalım inşallah telefon güzel gözüküyor inşallah.
Hadi bakalım başlıyoruz. <clears throat> Deniz üstü köpürür. Hey canım. Rinnanay rinna rinnanay. Hayıla da binsem götürür. Hey canım hey. Benimle bu cihana gelişim. Ey canım. Rinnanay rinna rinnanay. Hayır güzelden ötürü. Hey canım hey. Deniz üstü yelkenden. Hey canım rinnanay rinna rinnanay. Ecel geldi erkenden. Hey canım hey. Denizin ortasında. Hey canım rinnanay rinna rinnanay. Mum yanar sofrasında. Hey canım hey.